Merhaba, bugün sizlerle bir ruj incelemesi yapacağız. Son dönemlerde oldukça popüler olan bu şeffaf içinde küçük çiçekler olan çeşitli markaların rujları çıktı. Birkaç gün önce Instagram'da paylaştım. Benim kadar siz de merak ediyordunuz. O yüzden videosunu hazırlamak istedim. Bu rujların özelliği içinde küçük bir çiçek var. Görsel olarak çok kadınları cezbedici ve dudağınıza sürdüğünüz zaman ısıya göre renk değiştiriyormuş. Rengi koyulaşabiliyormuş. Hep beraber göreceğiz. Ben de daha önce kullanmadım. Bu tarzda videoların ilk izlenimini sizin önünüzde yapmak benim de daha çok hoşuma gidiyor. Araştırdığınız zaman 4-5 farklı markanın aynı konseptte ürünü var. Fiyatları 25 dolara kadar çıkıyordu. Ben bulabildiğim en uygun fiyatlı olanını sipariş ettim. Çünkü videonun başında sürelim, deneyelim istiyorum. Daha sonra da videonun sonunda hep beraber parçalayalım, içine bakalım istiyorum. Lafı çok uzatmayayım, ürüne geçelim. Hep beraber açalım. Ürünün ambalajı çok kaliteli gözükmüyor. Plastik bir ambalajı var. Şöyle açalım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Rujun içinde küçük bir çiçek var. Bakalım, deneyeceğiz. Dudağımda şu anda herhangi bir ruj yoktu. Flormar'ın 202 dudak kalemi vardı. Ben bu tarz ruj gibi kullanmayı seviyorum. Ama silelim ki kullanacağımız ürünün nasıl renk verip vermediğini değerlendirebilelim. İlk önce elime deneyeyim, bakalım ne olacak. Sürüldükten sonra yavaş yavaş koyulaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Evet. İlk sürüldükten sonra yavaş yavaş koyulaşıyor. Bu arada ısıyla renk değiştirdiği söylendiği için ben şöyle buzdolabından göz şeyimi aldım. Soğuk bu. Öyle de bir deneyeceğiz. Bakalım, dudağıma uygulayayım. Darararam. Kutusunda da <laughs> herhangi bir şey yazmıyor. Sanki birazcık koyulaştı. Ne düşünüyorsunuz? Emin değilim. Bekleyelim birazcık. Elimde tabii doğal olarak dudağımın derisi daha koyu olduğu için dudağıma göre daha açık duruyor. Ama ben ikna olmadım bu ısıyla renk <laughs> değiştirme konusunda. Tamam, şimdi oldu. Yeni sürdüğüm yerde daha şeffaf duruyor. Ondan sonra biraz koyulaşıyor. Ama yani çok minimal bir fark var. Soğukta renk değiştiriyor mu? Bir ona bakalım.
Fasafiso bu gerçekten. Parlatıcı gibi değil, ağır değil kıvamı ama ve elinizi sürdüğünüz zaman parmağınıza bir şey çıkmıyor, bir pembelik çıkmıyor. Şöyle göstereyim. İkna olduğumu söyleyemeyeceğim. Böyle şeyleri ben deniyorum ki <laughs> siz boşu boşuna almayın. Kokusu Haribo şekerler gibi kokuyor. Tadı da birazcık öyle. Şimdi ne yapalım, artık bunun daha koyulaşacak hali kalmadı. 20 kat sürdüm belki üst üste, anca bu kadar koyulaştı. Artık bence vakit ruju parçalama vakti. İçindeki çiçeği görebiliyorsunuz. Şimdi onu çıkartacağız. Şimdi şöyle keskin bir bıçak aldım. Nereden keseyim? Sanırım en rahat şöyle yan kesmek olacak. Hayatımda ilk defa bir ruj kesiyorum. Dibinden de biraz keseceğim ki daha kolay çıksın. Şöyle düzgün çıkaralım istedim. Çıkarayım mı içindeki çiçeği? Çiçeklere özgürlük. İçinden şöyle bir çiçek çıktı ama gördüğünüz gibi sentetik bir çiçek. Zaten ısıyla likit halde doldurulduğu için bu rujlar gerçek çiçek olması çok zor bir ihtimaldi. Tamamen görsel amaçlı şöyle bir çiçek koymuşlar içine. Rujun da buzdağı gibi neredeyse altında daha çok ürün var. O yüzden yüksek fiyatlı rujlarınızı sonuna kadar kullanın dibinden. Dudak fırçasıyla, ruj fırçasıyla şu dibindekileri, ambalajın dibindekileri bırakmayın sakın. Bu kadar içinde ürün kalıyor. Onu da görmüş olduk beraber. Ürünle ilgili son görüşlerim, kesinlikle makyaj koleksiyonunuzda olması gereken, koşun gidin alın dediğim bir ürün değil. Bekledikçe, zaman geçtikçe rengi evet koyulaşıyor ve bulaşmıyor ama yani yetişkin kadınların çok zevk alacağını düşündüğüm bir ürün değil. 10 üzerinden 5 veriyorum çünkü görsel olarak estetik. Watsons'ta, Gratis'te bu tarzda sürdükten sonra rengi daha koyulaşan lip balmlar, lipstickler görmüştüm ben. Bakarım daha sonra da sizin için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Denememi istediğiniz farklı ürünler, makyaj malzemeleri, cilt bakım ürünleri ne varsa her videoda söylüyorum ama yazın, ben yorumlarınızı okuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, bugün sizlerle bir inceleme videosu... Ah, sinek var odada.
Birçok farklı markanın farklı fiyat aralığında şeffaf, içinde küçük küçük küçücük konuşamıyorum. Dudağımda benim ruj yok. Flormar'ın. Oo, çok iyi. Resmen çocuk kandırma şeyi.